Kızım.
O kadar çok özledim ki seni ablam.
Kerem'in ne işi vardı burada? Ne istiyor senden?
Bilmiyorum ki ana. Sizi beklerken bir anda karşıma çıktı.
Hanımlar, hadi buyurun gideceğimiz yerde konuşursunuz.
Evde kutlamayacak mıyız?
Güzel bir yer ayarladım. Sürpriz, sürpriz. Gel sen gel.
Hadi geç kızım, geç üşüme.
Siraç. Ya hadi gülümse biraz. Gülümseyince gözlerin ışıldıyor.
Dün geceden sonra babanla konuştun mu hiç?
Sabah erken çıktım, konuşamadık. Ya Siraç, lütfen babanın tavrını daha fazla takma kafana. Seni tanıdıkça değişecektir o, eminim.
Pelin bak. Benim başka sıkıntılarım var aslında.
Abi. Siraç abi.
Bekir ne oldu oğlum? Sakin ol.
Zabıtalar çömlek tezgahını götürdü.
Ne diyorsun sen Bekir?
Ne oldu oğlum be? Ne oldu oğlum?
Baba, zabıtalar dükkanı yıktı. Tezgahı da belediyeye götürdü.
Ulan bir bu eksikti. Ne yapacağız şimdi?
Bir dakika anlamadım. Neden geldi zabıtalar?
Ya belediye arazisine çökmüşüz.
Durun, durun, durun. Belediye başkanımız efendi bir insandır, halden anlar. Ben kendisiyle gidip konuşurum. Hatta beraber gidelim daha iyi olur galiba, değil mi? Tamam.
Allah razı olsun Aleko amcam.
Tamam, tamam.
Ben de geliyorum.
Hayır efendim, sen burada kal. Burası kalabalık. Burayı yalnız bırakma. Hadi.
Tamam koş Siraç, konuşuruz biz sonra.
Hadi hadi.
Yürü Bekir, yürü.
İstanbul'unuz bataydı sizin. İstanbul'muş. Da geleli ne kadar oldu? Her biri bir başka yerde. Aman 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 aman. İstanbul. Kimdir o?
Benim Kudret Hanım. Ay şuraya attım da sevabına.
Allah kabul etsin. Ellerine sağlık. Bizde tabak boş verilmez. Ben de bir şeyler yapıp çocukla gönderirim. Buyur gel bir çay kahve içelim.
Hiç girmeyeyim komşu. Evde temizlik yapacağım. Akşama doğru da pazara gideceğim.
Akşama doğru.
En az yarı yarıya ucuzluyor akşamları burada pazar. Kasanın dibinde kalan ezik büzüklerden de para almıyorlar.
Gerçek mi? O zaman ben seni işinden gücünden etmeyeyim komşum. Ama bak başka zaman illa ki beklerim ha.
İnşallah.
Ha, haydi iyi günler. Ana, suyu parayla sebzeyi bedava veriyorlar burada. Kim bilir daha ne icatlar göreceğiz biz bu İstanbul'larda. Haydi kolay gelsin. Malik, hayırdır ne işin var senin evde? Niye babanın yanında değilsin?
Zabıtalar arsaya geldi, çömlekhaneyi yıktılar. Tezgahı da alıp götürdüler Kudret Ana. Babamla dedem de belediyeye gitti.
Sen ne diyorsun Malik? Çimlikler.
Hepsi kırıldı.
Ah.